Davar mal görüktüğü gibi değil o cabat. Birini yapan biri gelir, birini yapan biri gelir. Öteki yapan belki kalır. Hiç görüktüğü gibi değil. Çok zor. Aa, ayaklarım patladı, sıkıntı çekiyor. Bak gözün görüyor. Mal da aynı. Ahıra giriyorsun, üstün başın kokuyor. Mecbur kokuyor. Koku da kiloduna siniyor Allah izniyle ya. Koltuğun üstün dursun ya. Öyle geçilere bir ihlas. Avladan çıktı. Aman kırk tane var, elli tane. Bir kaçıyorlar. Bir ara geçi var sanki şey. Tilki bir gözlüyor çalıları bayraşsa ama o, o kaçına da öbürler davar götüre takılıyor, çeviremiyor. Öyle bir kaçışıyorlar ki ha, ayağını kırıp geberdesim geliyor. Bir de sarı var öyle. Hastalandı sonra da ölmedi. Öldüğünü istedim daha. Vallahi. Bir buzalayacaktım uşak da gitti. Ha bu yarım buzalayacak ona bakıyor diyecek.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi? Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul, kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Merak edip hiçbirini sordun mu? Bunlar neden nedenini sordun mu? İnsan ölür ama ruhu ölmez. İnsan ölür ama ruhu ölmez. Bunca mahlukat var hiçbir gülmez. Bunca mahlukat var hiçbir gülmez.
Cehennem azabı zordur çekilmez. Cehennem azabı zordur çekilmez. Azap çeken hayvanları gördün mü? Azap çeken hayvanları gördün mü?
Sütleri hasta etti sonra o geçiler. Kulağını da bir dikiyorsan kurt davar bir acıkınca dik gidecek kaçacak ya. Aynı öyle. Hele bir üç tane var. Gavur namussuz ha. Ayağını kırdım ölsün deyince daha geri iyi oldu sürüyor sürüyor la. Ama ben öldü onun arkasına davar düşüyor. Sürüp gidiyor koyun ekinler dikinler. İşte ayağımı kaçacağım onun peşine de çarptım da bak. Sıkıntısını çekiyor.
Dünyaya gelirler. Ana haktır sen bu sırra erdin mi? Ana haktır sen bu sırra erdin mi?
Gel. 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 Gel bakayım gel. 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 Gel bakayım. Gel. Hadi. Sıcak hayvanlar duramıyor. Dörtte çıkıyor sabah. Saat Orası yayılıyorlar, ondan sonra yayılmıyorlar. Körnek oluyorlar. Beri kaçıyorlar, öte kaçıyorlar. Beri kaçıyorlar. Suluyor, ne diyor işte buralara sürüyor, barınıyor hayvanlar yani. Çok zor yani. Acı da öyle görüktüğü gibi değil dışarıdan hayvancılık. Ya çalışma bundan iyi. Yani ayağım sakat oldu ayrı konu. Çalışma bundan iyi. Hastalanmayaydım. Vallahi. Öyle çıkmazlar. Cu cu cu. Yem atayım ya nasıl çıkartayım?
Hep yolcuyuz böyle gelir gideriz. Hep yolcuyuz böyle gelir gideriz. Dünya senin vatanın mı yurdun mu? Dünya senin vatanın mı yurdun mu?
Geçim bana ne çileler çektirdi. Abo koyun tarlaları. Kapısına çuval yıkmadım, koy kalmadı. Ev kalmadı. Gitmedim kaza kalmadı. Çiçek Dağı'ndan, Kaman'dan, Mucur'dan ağrı. Geçim beni nerelere götürdü, nerelere. Dört kuruş para alacaktı, uşağı geçindirecekti. Bir de para olsa aldığımız, markete giriyordum, bir almadım bitiyordu. Vallahi bak. Eşeksin. Şimdi ben ondan memnunum. Sen boş ver orayı. Şimdi evde yiyecek, içecek, yatacak, yatak, kanepe. Almıyor evler de çoğu dışarıda duruyor. Aba balonu bari varınca. Vallahi çoğu dışarıda duruyor ya. Yer yurdu almıyor. Bir buzdolabı televizyon alamıyordum. Üç dört lira buzdolabı var. Dolu. Daha, daha bir de aldılar derin dondurucu. Ya. Yok, para yok. Akşama çok bir yavluyorduk. Aldığımız seksen kaymak. Markete giriyordum, cebimde on kaymak almıyordu gelirken. Vallahi bak. Ciddi diyorum bunu ha. Ama o da burundan getiriyor tabii. Oturduğumda ev olsa iki göz yer. Burundan getiriyorlar da Allah etmesin. Şeyin, dönecek kızlar go çağlay topluyordu ha. <laughs> Vallahi bak. Go çağlay topluyordu, Allah etmiyor ha. Kapında bir verende oturuyordu. Hadi. Bizim o tandırlık onu oturdum evden temiz. Aa şura var ya şu çobanda. Oturdum evden iyi. Eyvallah. Ee, şimdi Allah hepsini verdi. Üç dört tane evler, mandıralar. Daha mandıra çatı olacak yapıldı da. Bize de ama benim ömrüm geçti. Olay bu kadar.
Benim ömrüm geçti.
Yer deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor, şaşıyor. Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban, mihriban, mihriban. Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban, mihriban, mihriban. Tabiplerde ilaç yoktur yarama, aşk deyince ötesini arama, arama.